Selamun aleyküm arkadaşlar. İnşallah hepiniz iyisiniz. Arkadaşlar bugün cumartesi, şu kapımda açan sümbülleri çekeyim dedim. Bir yağmur yağdı, bir dolu yağdı. Neyse yağmur dolu biraz durdu, dedim gideyim bir çekeyim. Dışarı gittim, bir soğuk bir soğuk, içeri geldim, başıma bir şal bağladım. Tekrar dışarı gittim ama çok soğuk arkadaşlar. Öyle bir esiyor, öyle bir esiyor, inanılmaz. Sümbülleri görüyorsunuz, çok çok güzel açmışlar. Küçük nergizler solmaya durdu artık. Bak arkadaşlar böyle çok çok güzeller, çok canlar. Bir de bir kokuları var, bir kokuları var. Bu soğuk havaya rağmen insan orada durup koklamak istiyor. Arkadaşlar sümbüller çok verimli. Çok sadık çiçeklerdir. Ektiğiniz sene çiçek vermeyebilir bazen. Ondan sonra ben kendi sümbüllerimin adına konuşayım. Ektiğim seneden beri hep böyle çiçeklenirler. Çok çok güzeller. Çok memnunum. Beni çok sevindiriyorlar. İnşallah siz de bahçenize ekersiniz. Sizi de öyle sevindirirler. Laleler artık yavaş yavaş açacak. Yağmur yağmış. Lalelerin içi su dolmuş. Sanırım sarılar. Çünkü bunları geçen sene yeni ektim. Arkadaşlar bu sene sümbüllerim geçen seneye göre sanki birazcık daha güçsüz gibi. Çünkü geçen sene hiç vitamin vermedim. Ama bu sene vereceğim inşallah. Artık gübre olsun, artık sıvı gübre olsun, ne olursa olsun bir şeyler vereceğim. Arkadaşlar şu sümbüllerin altındaki toprağı görüyor musunuz? İçinde neler var neler. Neler var neler bir bilseniz. Arkadaşlar içinden liliyelerden tutalım, gladilyolardan tutalım. Ondan sonra frezyalardan tutalım. Durmadan çıkacaklar. Hepsini çekip inşallah sizinle paylaşacağım. Biraz önce bir köşede frezyalar geçti. İnşallah tekrar oraya dönerim. Frezyaları size gösteririm. Arkadaşlar karşı tarafta liliyeler çıkmaya başlamış. Bu benim sarı gülüm. Geçen sene 3-4 tane açtı. Çok soğuk. Hangi tarafa geçiyorum yine de çok çok soğuk. Liliyeler çıkmaya başladılar. Böyle. Sümbüllerden sonra laleler, lalelerden sonra liliyeler çıkacak. Frezyalar o köşedeydi. Onlar da çıkmış ama frezyalar biraz daha gecikiyor çıkmaları. Arkadaşlar şu çiçek bahçemde çok çıkmış. Açtığı zaman bakacağım. Hiç açmamış daha. Yani sanırım ilk açması. Kendi kendine çıkmış. Ben ekmedim.
Ama bu sümbülleri ben ektim. Çok güzeldir. Hele şu koyu mor mu? Buna ne diyelim arkadaşlar? Hangi rengi diyelim? Koyu mor. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. O mavilerin, o pembelerin, o morların arasında bu başka bir şey, bu başka bir şey. Bakar mısınız? Açık pembe, koyu pembe, çingene pembesi. İnanılmaz güzel, inanılmaz kokulular. Gerçekten bir küçük saksınız bile varsa tavsiye ederim. O sizi çok sevindirecektir. Bir de kokusu bütün evi saracaktır. Bütün balkonu saracaktır. Çok sadıklar. Bu sene solduktan sonra üstünü keser köşeye bırakırsınız. Seneye tekrar yeşerecek ve tekrar sizi sevindirecekler. Şu çimenler çıkmış, ne olduğunu bilmiyorum. Mutlaka bir şey ekmişimdir arkadaşlar. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Artık bir çiçek açtığında bakacağız beraber. İnce ince yeşil şeyler çıkmış. Böyle ot gibi. Ama tabii ki ot değil. Bu da ada çayım arkadaşlar. Yanına da limon melisayı diktim. Çünkü limon melisamın yarısı diğer tarafta, bahçemin diğer tarafında. O tarafı çok sevmedi. Buraya aldım. Bakacağız beraberce. O da frezyaydı arkadaşlar. Ada çayının alt kısmına ektim. Bunlar gül çelikleri. Arkadaşlar o da çan çiçeği, balon çiçeği, çan değil, balon çiçeği. Arkadaşlar şu gördüğünüz toprak yerlerin hepsini doldurdum. Şu çiçeğin ektim ama arkadaşlar biraz kağıdı çok battığı için size söyleyemeyeceğim. Tam bilmiyorum ne. Ters lale arkadaşlar. Çok çiçek ektim. İnanılmaz çiçek ektim arkadaşlar. Bakacağız artık. Şunu geçen sene yol kenarında eşimle yürüyüş yaparken çok güzel çiçekler açmıştı. Tabii ki asfalt taşların arasında çok bakımsız olduğu için biri basmıştı, çekip getirdim. Arkadaşlar şu sığır kuyruğuna benziyor. Bakacağız. Kendi kendine geldi çiçeklerim, çileklerimin arasında. Oradan çekip buraya getirdim. Ben sığır kuyruğunu dağlarda, bizim dağlarda gördüğüm zaman Türkiye'de çok çok severdim. İnşallah odur. Bu tarafta da arkadaşlar biberiye olsun, kekik olsun, hibikus. Ondan sonra pasiflora, çarkı felek, nergizler. Arkadaşlar şu gördüğünüz toprakların altını doldurmuşum. Neler fışkıracak neler. Şu da o küçük papatyalar olur ya. Leberblümchen.
Onlar bu limon melisa. Arkadaşlar, bugün sadece size sümbülleri çekeceğim. Bir de ektiğim tohumlar çıkmış. İnanamazsınız. Bu soğuğa rağmen ektiğim tohumların %60'ı çıkmış. İnşallah büyürler de. Bir kasada ektiğim tohumları geçen geldiğimde içine kuş girmiş. Demek ki bakımlı olduğunu görünce bir şeyler ektiğimi hemen düşünmüş. Tohum almak istemiş. Ya da o eşelediğim için içinde daha çok solucan olacağını düşündüğü için küçük yavrularına solucan aramıştı. Geldiğimde çok kötü durumdaydı. Üstünü kapattım. Birazdan size göstereceğim. Arkadaşlar, bunlar muhteşem. Kendi görünüşleri zaten muhteşem. Güzellikleri zaten harika. Bir de kokuları var. Ona artık ne diyeceğim bilemiyorum arkadaşlar. İnşallah hepiniz birer sümbül, kaç tane sümbül ekersiniz bahçenize. O güzelliği, o kokuyu siz kendiniz görür, kendiniz hissedersiniz. Tavsiye ederim arkadaşlar, tohumların çıktığında size göstereceğim. Bunlar çileklerim, üstünü kapatmayı için laylon örtmüştük. Birkaç gün yağmur çok vardı, açtım. Yarın öbürsünü tekrar kapatırım. Arkadaşlar, buraya diyorum. Burada çiçeklerimi ektim. Kuş görmüş, gelip eşelemiş. Sanırım solucan almak istemiş. Gördüğünüz gibi çiçeklerim çıkmış. Böyle üstünü telayla kapattım. Artık altına giremiyor. Çiçeklerim bayağı büyüyene kadar üstünden telayı almayacağım. Buraya roka ekeceğim. Çünkü burası benim roka yerim. Yüksek yerlerde temiz kalıyor arkadaşlar. Roka olsun, maydanoz olsun, marul olsun. Bugün hava çok soğuk. Maydanoz ekmeyi düşünüyordum ama sanırım yarın olacak. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Pencerenizden çiçek, kalbinizden huzur, vücudunuzdan sağlık eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Mutlaka ve mutlaka bir köşeye bir çiçek dikin. Gerçekten size enerji verecektir. Çiçekler enerjidir. Diğer videomu karşı komşunun çiçeklerini çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bir harikalar. Görüşmek üzere.